Farkındaysanız Yunanistan televizyonda söylenilen o cümleyi İDEF fuarını gezerken biz sizlere aktarmıştık. Türkiye ne zaman bu kadar teknolojiyi geliştirebildi diye. Yunan spiker ne diyor? O da aynısını söylüyor. Türklerin balistik füze yapacak teknolojisi var mıydı ki diyor. Ve büyük bir şaşkınlıkla incelemeye devam ediyorlar. Yaş ortalaması 40 ve üzerinde olan izleyicilerimiz söylediğimiz her bir kelimeyi teyit edecektir. Bakın, bırakın Tayfun'u, bırakın İHA'ları SİHA'ları, bırakın elektronik harp ve dijital yazılım projelerini. 80'li senelerde Alman malı G3 piyade tüfeğinin mermilerini bile dışarıdan ithal ediyordu bu ülke. Daha sonrasında makine kimya endüstrisi üretmeye başladı. O da zorunlu olarak. Dikkatinizi çekeriz. Mermiyi üretmeye başladı. Tüfeği değil. Ve bu ülkenin daha yakın bir tarihe kadar bir milli piyade tüfeği dahi yoktu. O yaptığı piyade tüfeğini bile, yani MPT-76'yı dahi Amerika'daki silah uzmanlarının incelemelerinde öve öve bitiremediklerini hayranlıkla izlemiştik.
At the MKE manufacturing facilities where they make the new MPT-76 Turkish service rifle.
Şimdi asıl soruyu soralım. Gördüğünüz gibi Yunan televizyonunda bile hayretler içerisine düşüyorlar. Türkler bu teknolojiyi nereden aldı? Sorumuz şu. Yakalanması çok zor olan ve bugünün teknolojisinde silah üreten dünya silah şirketlerinin yaptıklarından da iyisini yapabilmek nasıl mümkün olabilir? Süre o kadar kısa ki onların neredeyse bir asır gibi bir sürede kademe kademe geliştirdiklerini siz 20 yıl gibi kısacık bir sürede daha da üstününü yapabiliyorsunuz. Yunan medyasının burada atladığı bir nokta var. Bir gün önceki videomuzda da bunun üzerine basarak anlattık. Tayfun füzesi stealth bir füzedir. Yani Türkçesi bu füze hayalet bir füzedir. Özellikle Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın dün itibariyle verdiği mesaj dünya medyasını tekrar kilitledi. Orada kurduğu cümle çok kritik. Bu füzeyi daha da ileri bir safhaya taşıyacağız diyor. Şimdi kafa karışıklığı olmasın diye şurayı açalım. Elimizde bulunan denemesini yaptığımız bu füzenin muadillerinin Amerika'da, Rusya'da, Kore'de ve daha birkaç ülkede olduğunu biliyoruz. Bu var olan bir füze. İlk kez biz yapmıyoruz. Ancak düşman bir saldırıya karşı çeşitli ülkelere karşı kullanabileceğimiz son derece caydırıcı bir füze. Çünkü nükleer başlıkta takılarak nükleer güç olma yolunda son haddeye gelmişsiniz. Zaten Yunan basını dikkat ettiyseniz bunu özellikle vurguladı. Nasıl bir başlık takacaklarını bilmiyoruz. Doğal olarak yaşayacağımız felaketi de kestiremiyoruz diyorlar. Fakat nükleer başlık takılarak da kullanılsa o da dünyada var. Onu da ilk bulan biz değiliz. Ancak bir önceki videomuzda anlattığımız özelliği dünyada var olan bu tip füzelerin üzerine entegre ettiğiniz zaman işte o vakit dünyanın elinde olmayan bir silaha sahipsiniz. Aynı İHA, SİHA ve TİHA'larda olduğu gibi. Ona bakacak olursanız dünyada SİHA'yı, İHA'yı Amerika ve İsrail zaten yapmıştı. Hem de bizden çok önce. Ama bugün siz öyle bir teknoloji yakaladınız ki ve bunu savaş sahasında da ispatladınız.
Bugün o süper güç devletler sizden önce yapmış olmalarına rağmen size yetişemiyorlar. Çünkü siz bambaşka bir konsepte bu sistemi yaptınız. Ve nasıl bir yazılımla uçtuğunu hala bilmiyorlar. İşte aynı sistemin bu füzelerde de kullanıldığını ilk olarak Gerçekler TV kanalında belirttik. Bir kez daha tekrar ediyoruz. Tayfun füzesi dünyada ilk kez balistik füzelerde Türk mühendisleri tarafından stealth olarak üretilmiş ilk füzedir. Yani görünmeden görmek, vurulmadan vurmak.
Ben şöyle özetliyorum bunu. Görünmeden göreceksiniz, hissedilmeden hissedeceksiniz, vurulmadan vuracaksınız. Özeti bu.
Dinlediğiniz gibi zaten Sayın İsmail Demir bunu her platformda vurguladı. Burada bir parantez açarak yine Yunan medyasının bir önceki yaptığı yayına değinelim. Gördüğünüz gibi bu animasyonda Tayfun füzesinin başka bir füzeyle vurabileceklerini, engelleyebileceklerini kendi milletine inandırmaya çalışıyor. Yani moral vermeye çalışıyor. Burada Tayfun füzesini Patriot veya S-300'lerle vurabileceklerini iddia ediyorlar. Peki o zaman biz de buradan şunu söyleyelim. Sizin öve öve bitiremediğiniz Patriotlarınız, hatta S-300'leriniz neden Türk SİHA'larına karşı Karabağ'da, Libya'da ve sınır ötemizde işe yaramadı? Ve hepsi Mısır gibi orada patladı. Radarlarında Türk SİHA'larını göremediler bile. Zaten görseydiler füzeleri direkt ateşleyeceklerdi. Hatırlatırız ki SİHA'larımız 4 Mach hızla da uçmuyor. Bir füzeye, hatta bir jet uçağına göre çok ağır uçan bir hava aracı. Ama kimse göremiyor. İşte iki videomuzda da anlatmaya çalıştığımız konsept tam da bu. Görünmemek, yani stealth olmak. Yine hatırlarsınız ki size eski videolarımızda şunu anlatmıştık. Türkiye görünmezlik üzerine gerek hava araçları, gerek kara araçları ve askerimiz üzerinde çok büyük çalışmalar yürüttüğünü ve sona geldiğinden bu videomuzda bahsetmiştik. Referans olarak da Aselsan Genel Müdürü Sayın Haluk Görgün'ün üstü kapalı ima ettiği konuşmalarını göstermiştik. İşte bu füzede de aynı sistemin kullanıldığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü dünyada var olan balistik füzeyi yapmak büyük bir işe imza atmak demek değildir. Sadece karşı tarafa bende de aynısı var dersiniz. Bir adım öteye geçmez. Nükleer başlık bile taksanız yine bir adım öteye geçemezsiniz. Eğer düşman devletin onu önleyebilecek bir hava savunma sistemi varsa attığınız füze havada imha edilecek demektir. Aynı şekilde bize karşı da gelebilecek bir balistik tehdide karşı yüksek hava savunma sistemi S-400 ve Siper gibi yerli üretim ultra yüksek hassasiyetli radarlara sahip bir hava savunma sisteminiz varsa yine gelebilecek bir tehdidi yok edersiniz. Ancak eğer düşmana attığınız %100 yerli imalatınız ve yazılımının da size ait olduğu, ki bir önceki videomuzda vurguladığımız gibi dünyada var olmayan bir veri ağıyla çalışan bir sistemle hareket eden stealth bir füzeniz var ise işte o zaman karşı tarafın hiçbir şansı yok.
Aynı SİHA'larda olduğu gibi. Ancak kapınıza kadar gelip sizden satın almaya çalışırlar. Çünkü kendileri o teknolojiyi geliştiremediler ve kaybettiler. Değerli arkadaşlar, bir önceki videomuzda Tayfun füzesinin 561 kilometre ötedeki bir hedefi vurduğundan bahsetmiştik. Lakin birçok arkadaşımız bu füzenin 560 kilometre menzilinin olmadığını, 1000 kilometre civarı bir menzilinin olduğunu yorumlarda belirttiler. Videomuz çok uzun olmasın diye menzil konusuna değinmemiştik. Şimdi burada açabiliriz. Evet, bu füzenin menzilinin ne olduğunun pek de bir önemi yok. Şimdi neden diyeceksiniz. Füzeyi yaptıktan sonra bütün atış ve hedefleme testlerini bitirdikten sonra menzil işi sadece çok basit bir detay. Hatırlatırız ki Hisar hava savunma sistemlerinde de bu şekil olmuştu. Alçak irtifadan başlanılarak Sayın İsmail Demir'in tabiriyle merdiven şeklinde siper füzesine kadar geldik. Ve bu süreç çok da hızlı oldu. Çünkü sistemi bir kere kurdunuz mu menzili yükseltmek mühendislerimiz için son derece kolaylaşıyor. Sonuç olarak bu füzenin 1000 kilometre civarı bir menzilinin olduğu artık bugün biliniyor. Halihazırda 561 kilometre ötedeki hedefi bile vurması Yunan basınını çılgına çevirerek şu haritayı yayınlamalarına sebep oldu. Ve orada şunu diyorlar. Bu füzeyle Yunanistan'ın da sınırlarının ötesini rahatlıkla vurabiliyorlar. Bir de bunun 1000 kilometre menzilde bir hedefe ateşlendiğini düşünürsek Yunanistan'ı da çok çok aşan hedeflere ulaşabileceğini görebiliyoruz. Kim bilir, Tayfun füzesinin denendiği gün gibi belki de yine bir sabaha karşı kıtalar arası balistik füzemizin denendiğini göreceğiz. Diyerek biz lafı ortaya atalım ve cümleyi Sayın Erdoğan tamamlasın.
Artık bizim Tayfunumuz da var. Bunlar artık bir yerlere de işaret oluyor ve zevkle takip ediyorlar. Ve bunları şimdi çok daha ileri safhaya taşımanın gayretindeyiz.